Sandero bir SUV mu? Hayır. Ama kullanırken bir SUV hissiyatı veriyor mu? Kesinlikle evet. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda yine bir Sandero çekmiştik. 2020 modelde çektiğimiz Sandero. Sandero videosunu çekerken baktık anlatıyoruz. Gayet pratik, gayet pragmatik. Yusuf'la dedik ki neden bizim de bir Sandero'muz olmasın? Koşarak gidip hemen ne yaptık Yusuf?
Sandero aldık.
Bir Yer Bir Araba kanalından herkese iyi günler. Bugün size Sandero'yu ben anlatacağım desem biraz yalan olur. Yusuf, seni alalım mı buraya?
Bugün Karadam Tümülüsü'nde 2012 model Dacia Sandero'muzu anlatacağız. Diğer videoda bahsettiğimiz Dacia Sandero'nun 2007 yılında çıkan ilk kasası bu kasaydı. O ikinci kasasıydı. Şimdi 2021 yılında da üçüncü kasası çıktı. Üçüncü nesli. Sıfırının fiyatı zaten çok fazla. Afaki rakamlar mevcut. Bu aracı da şu anda 135-140 civarlarında deyip aracın tasarımına geçiyoruz. Tasarım olarak çok fazla bir şey zaten değişmiyor Dacia Sandero'larda. Neden derseniz çok fazla bir Ar-Ge masrafları oluşturmamak için fazla değişiklik yapmadan ufak tefek değişikliklerle yeni kasasını üretiyorlar.
Zaten genel olarak değişiklikleri müşterilerin isteğine göre yaptıklarını söylemiştik değil mi?
Evet, o yüzden de alışılagelmişi fazla bozmuyor. Kardeş kanalının sahibi Furkan İpek de zaten bundan bahsetmişti. Bu pragmatikliğini Volvo'ya benzetmişti. Tasarım olarak diyeceğimiz bu şekildeydi. Araçta dışarıdan önden bakacak olursak normal led falan olmayan farları var. Sis farı yok. Şu ızgara gayet klasik. Kaput tasarımı. Şurada iki tane göz var. Biraz derinlik katıyor. Hani aracın SUV görünümünde olmasını da destekliyor. Önden anlatacaklarımız bu kadar. Bir yana geçelim. Aracı bir yandan çekelim. Yandan aracın yüksekliği daha fazla belli oluyor. Bu çamurluklar zaten kaputun üstüne kadar geliyor. SUV olarak gösteren özelliklerinden birisi bu. Bir de yüksek olması. Amortisörler gerçekten yüksek. Şu anda araba hafif şöyle meyilli durmasına rağmen yine de yüksek duruyor. Lastikler 185 65 15 büyüklüğünde. Çelik jant yok. Ambiyans paket olduğu için sadece jant kapağı var. Ortasında Dacia yazıyor. İşte Sandero bile yazmamışlar. Bunu bütün hepsinde kullanabilmek için tüm modellerinde fiyat performans olaylarını o şekilde ayarlıyorlar. Şöyle aynası böyle vurabiliyoruz aynaya istediğiniz gibi. Şuradan mesela geçerken takıldığınız zaman hiçbir şey olmuyor. Ayna kırılmıyor. Buradan da araba vurabiliyor. Eleştirebiliriz <laughs> ama iyi bir şey de diyebiliriz.
Bence kullanışlı olmuş.
Bak böyle oynayabilirsiniz.
O şekilde oynuyor olmasaydı sert bir çarpışta direkt kırılabilirdi.
Hiçbir şey olmuyor. Aynen. Geçen gün oldu. Başımıza geldi. Arabadan indim. Dar bir yerden geçecektim. Geçerken şuraya aynen şöyle kolum çarptı. Eyvah dedim, aynayı kırdık. Bir döndüm baktım hiçbir şey yok.
Yoksa o gün mü fark ettin onu?
O gün fark ettim.
<laughs> Zaten 2020 Sandero'yu çekerken bu özelliği eleştirmiştik. Sonradan dedim ki iyiymiş. Şöyle kapatabiliyorsunuz. Hiç öyle hani düğmeye basıp da kapatma ve masraf olayları yapmamış.
Eleştirme kısmımız şuydu. Kapattığımızda içerideki kabloların görünüyor olmasıydı.
Evet, şu kablolar falan, buradaki teller görünüyor. O yüzden görüntü olarak kötü duruyor ama kullanış olarak gerçekten güzel. O hoşumuza gitti. Şu keşke aynada olsaydı. 2020'sinde bile bunu oraya yapmamışlar. Çamurlukları işte biraz bombeleştirmişler. SUV hissiyatı verilsin. Hani büyük, daha iri bir araba gibi görünsün diye. Bir de şurada bir çizgi var. Şimdi araba biraz toz oldu. Tam belli olmuyor ama şuradaki çizgi kapıyı sanki böyle dışarı doğru bir ovallik katmış gibi. En çok yüksek hissettiren özelliği aracın şu. Kapıların buradan bu şekilde eğimli. Buraya kadar, tavana kadar kapının çıkışı var. Bu dediğim kapının tavanla birlikte açılıp kapanma özelliği gerçekten arabanın en spesifik özelliği. Arabanın yan tarafından benim söyleyeceklerim bu kadar. Arka taraftayız. Bagaj bölümündeyiz. Stoplar üst kasasından bunu ayıran özelliği zaten yukarı doğru gidiyor. Üst kasasında daha kare bir formdaydı. O daha şık duruyor ve onu ledli gibi yapmışlar. O bizim hoşumuza gitmişti. Bu daha standart duruyor. Tamponda orijinal park sensörleri var. Tampon tasarımı da sanki işte SUV hissiyatı veren bir tasarımda yapmaya çalışılmış. Bagajı açıyorum. Bagaj şu şekilde yine basarak açılıyor. Eski bir tasarım aslında. Şu şekilde. Bagaj kullanışlı. Biz bebek arabasını buraya sığdırabiliyoruz. Bagajda tüp olmasına rağmen. Bagaj hacmi 320 litre. Küçük ama dediğim gibi kullanışlı şekilde yapıldığı için büyük bir bebek arabası dahi sığabiliyor. Burada yine kapatıp tutmak için bir yer var. Ben böyle kamera açıkken kapatayım. Kolay şekilde kapatılıyor. Bu zamana kadarki en kolay kapattığımız bu oldu sanırım. Dediğim gibi Dacia ekonomik bir araba. Parçası çok pahalı değil. O yüzden tercih edilebiliyor zaten. Diğer başka beklentileri karşılamasa da bu açıdan beklentilerinizi %100 karşılayacak bir araba. Şu açıdan da avantajlı. Dağ, dere, tepe geçiyor. Taşların üzerinden sekerek geçiyor. Bu arabayı bizim alma sebeplerimizden birisi de Ümmühan dedi ya koşarak gittik aldık diye. Cidden koşarak gittik aldık. Neden derseniz biz çekimlerimizde de bu arabayı kullanıyoruz. Yani istediğimiz her yere girip çıkabiliyoruz. Endişemiz olmuyor. Çünkü araç yüksek, altı yere değmiyor. Aracın motoruna, kalbine bir bakalım. 1.2 motor. Bir öyle kalplik bir durum yok ama yine de bakalım biz. Bu arada biz bu aracı Okay'dan aldık. Selam göndermiş olalım. Okay aracı alalı oldu birkaç ay. Teşekkür ederiz. Araçtan memnunuz. Aracın motoru 1200 cc hacminde. Şehir içinde yetiyor. Tabii şehir dışında uzun yolda o performansı sağlamıyor. Aracın motor parçaları da Renault ile ortak olduğu için kolay bulunabiliyor ve ekonomik oluyor. Ki zaten çok öyle aşırı masraf açan bir arabada değil. Burada herhangi bir yalıtım yok. Üst kasasında amortisör vardı. Hatta Furkan'la biz açtığımız zaman şaşırmıştık. Bunda yok. Şimdi aracın içine geçebiliriz. Arka koltuğa oturdum. Ön benim oturma pozisyonuma göre ayarlı. Boyum 1.90'a yakın. Böyle deyince de yeğenim Zekiye Nur hep bana gülüyor ama bunu aracın boyutlarını söylemek için söylüyoruz. Burada bir boşluk var. Bu boşluk Renault Clio 5'te yoktu. Hatta C sınıfı Opel Astra H kasada dahi yoktu. Aracın içinin genişliği bu açıdan bize çok şey ifade ediyor. İşte puset de var burada görünüyor. O da rahat sığıyor. Baş mesafesi özellikle şurada yarım karış bir yer var. Hatta şöyle 5 parmağımın gireceği şekilde yer kalıyor. Bir de arka kapıya bakalım. Arka kapıda şurada gayet plastik ürünler kullanılmış. Böyle açıp kapatırken kırılmıyor ama hani esnek. Bakın zorluyorum, esnek. Sert plastik. Her yer sert plastik. Söküp takabilirsiniz kendiniz. Lego gibi istediğiniz gibi tamir edebilirsiniz. Bu yadırgamıyorum. 2012 model ama yine de bu araç için bunu yadırgamıyorum.
2020 model Clio'da bile bu vardı.
Evet, <laughs> 2020 model Clio'da bayağı yadırgamıştık. İsmail bize kızmasın ama bunda da işte aynı şekilde koymuşlar. Aynı firmanın zaten. Şimdi aracın ön tarafına bir geçelim. Aracın ön donanımlarından bahsedelim ve kullanalım. Aracımızı çalıştırdık. 164.000 kilometrede sağ 3 parçasında bir boya var. Onun harici bir boyası değişeni falan yok. Yani orijinal bir araba diyebiliriz. Ön cam açma tuşları burada. Yine kablodan tasarruf etmek için yanında kitleme, arka cam buz çözücü ve dörtlü var. 2020 modelinde de olduğu gibi aynı şekilde kliması burada gri ve siyah renkler kullanılmış. Size bu arabanın en çok sevdiğim yanını şimdi söylüyorum. Şuradaki göz var ya, torpidonun üstünde o kadar kullanışlı oluyor ki böyle elinize gelen işte garaj kumandasını, suyunuzu, peçetenizi, her şeyi koyabiliyorsunuz. Gerçekten o çok kullanışlı olmuş. Her yer sert plastik, göğüs, torpido. Torpidosu da geniş sayılır şu şekilde. Orada da gözler var. Bozuk para gözü, ruhsat gözü. Orası da kullanışlı. Şuradaki desen de güzel. Ümmühan, bu her zaman hoşumuza giden desenlerden oluyor değil mi arabanın içinde?
Evet. Bir şıklık katıyor. Yani böyle dümdüz olmasından ziyade bu şekilde desenli kullanılması benim hoşuma gidiyor.
Direksiyon tasarımı yeni kasasında daha iyi olmuş ama bu eski ilk çıkan Duster'ların direksiyonunun aynısı. Zaten buraları falan da soyulmuş, ince. Tasarım olarak kötü dedim ama çok yumuşak, iyi bir direksiyon. Kadran basit, 200 gösteren bir kadranı var. Son derece basit bir kadran. Ve en sevmediğim özelliğine gelelim. Aynalar şu şekilde. Bu taraf neyse de o tarafa yetişemiyoruz. 2020 modelinde de aynıydı. Eleştireceğim özellik budur.
Camlardan içeriye soğuk geliyor.
<laughs> Müteahhit yalıtımını iyi yapmamış mı?
<laughs> Ben bunu sevmiyorum. Yalıtımını hiç iyi yapmamış. Bazen işte bebeği cam kenarına koyuyoruz ya puseti. Acaba üşüdü mü? Çünkü benim bir bu tarafa oturunca sağ kolum bir üşüyor. O da üşüdü mü diye korkuyorum.
2020 modelinde dahi öyleymiş. Geçenlerde Furkanlar söyledi, uzun yoldan geldi.
İnsanlar uzun yoldan geldi Afyon'dan gelirken.
Arabanın içinde rüzgar esiyordu.
<laughs> Fatma'nın kolu bayağı Düşürmüş yan tarafta.
Kaloriferi Açmayınca dedi.
Lütfen şunu istiyorum ben Dacia'yı yapan kişilerden. Hani müşterilerin isteğine göre hareket ediyorlarmış ya. Yalıtım, cam yalıtımı.
Evet. Umarım bu öneriyi dikkate alırlar. Ümmühan en çok söylemek istediği şeyi söylediğine göre sürüş kısmına geçebilirim. Sürüşte çok bir anlatacak bir şeyimiz yok. 1200 motor olduğunu söylemiştim. 75 beygir, 0-100 hızlanması 15 saniye, 1.0 motor olan yeni Clio'lardan daha iyi bir 0-100 performansı var. Ama yine de 15 saniyedeyim. Soğuk yalıtımından bahsetti ya Ümmühan. Ondan ziyade bir de ses yalıtımı olayı var. Mesela 100 ile giderken araba 150 ile gidiyor gibi ses geliyor içeriye. Ses yalıtımı çok iyi değil.
Isı ve ses yalıtımı konusunda biraz
Zayıf. Ama bu arabayı tekrar olsa alır mıydık? Ya da hani biz hiçbir arabayı övmeye ya da yermeye çıkmıyoruz her zaman dediğim gibi.
eksi ve artılarını söylüyoruz sadece.
Eksi ve artılarını söylüyoruz. Alır mıydık? Alırdık. Neden derseniz bizim kullanım amacımız belli bu aracı. Çekimlerde çok işimize yarıyor. İstediğimiz yere girip çıkabiliyoruz ve bu fiyata alınabilecek modelli, masrafsız bir araç. Siz de bu açıdan düşünebilirsiniz. Hızlı bir kalkış yapalım şöyle. Gitmiyor değil. Gidiyor ama uçmuyor. Biz bugün neredeyiz Ümmühan?
Karadam Tümülüsü'ndeyiz.
Karadam tamam da tümülüs ne demek?
Tümülüs şu demek Yusuf, biraz ürkütücü bir yanı var. Oraya gidelim mi gitmeyelim mi kararsız kaldım ama mezar ya da mezarlıkları içeren toprak yığılarak oluşturulmuş tepecik demekmiş.
Gitmeyelim.
Gidelim gidelim.
Tamam.
Hadi orada görüşürüz.
2012 model Dacia Sandero'yu çektikten sonra Ağaçören ilçesi, bunun adı neydi ya? Bir Yer Bir Araba kanalımızda bugün bir araba kısmında 2012 model Dacia Sandero aracımızdan sonra bir yer kısmına geçtik. Karadam Tümülüsü'ndeyiz. Karadam Tümülüsü Aksaray Ağaçören ilçesine bağlı Ağaçören ilçesinden 3 kilometre önce bulunmakta. Bugün buraya Dacia Sandero ile gelmemiz de bizim için büyük bir avantaj oluşturdu aslında. Neden derseniz şöyle gösterecek olursak buradan şu dağı, tepeyi çamurlu bir yoldan biz geçtik. Hatta acaba geçer miyiz geçmez miyiz diye bayağı bir düşündük. Ondan sonra bir deneyelim dedik. Geçtik. Aracın yüksek olması bizim buraya gelebilmemizde çok önemli bir etkendi. İyi ki bugün yüksek bir araba Dacia Sandero ile buraya gelmişiz. Diğer herhangi bir arabayla buraya çıkmamız mümkün olmayacaktı.
İlçenin Kederli Köyü Karadam mevkiinde bulunan Karadam Tümülüsü, Kültür Koruma Bölge Kurulu tarafından birinci derece arkeolojik sit alanı olarak tescil edilmiştir. Burada da gördüğünüz gibi büyük bir kayalık halinde, arka tarafında parça parça yine benzer kayalıklardan da oluşmakta.
Araştırırken küçük bir yer olarak görmüştük aslında ama internetteki resimlerde gördüğümüz ya da şu an videoda görünen şu öndeki büyük taş var ya Ümmühan, onu bir elinde gösterebilir misin? Büyük taş kadar ancak görünüyordu ama o bile o kadar devasa ki diğer tarafını kadraja sığdırmak bile zor oldu. Tripodsuz çekiyoruz o yüzden. Devasa bir yapıyla karşı karşıyayız. Hatta Ümmühan ilk başta görünce ben buradan korkarım Yusuf dedi ki ben buranın daha önce birkaç efsaneye de şahit olduğunu duydum.
Gitmesek mi diye düşündüm.
Onlardan uzun uzun şimdi bahsetmeyeceğim. Ancak şunu söyleyebilirim ki ruhani varlıkların burada daha önceden <laughs> olduğunu duydum.
Ben şöyle yavaş yavaş uzaklaşsam mı?
Onu da Ümmühan'a söylememiştim gelmeden önce.
Peki.
Şimdi yüz ifadesi bile değişti.
<laughs> Farkındaysan yavaş yavaş uzaklaşıyorum zaten.
Evet, kadrajdan da çıkıyor.
Biraz daha yüksek bir alanda bulunuyor ve boş olduğu için çok fazla esiyor.
Hem üşüdü hem korktu Ümmühan. Şurası da Ekecik Dağı. Burada aslında ilginç bir detay daha var. Şurası Ekecik Dağı, Aksaray Ekecik Dağı. Onun hemen arkasında şöyle görünen ise Hasan Dağı. Buradan Ekecik Dağı Hasan Dağı'ndan daha büyük görünüyor. İlk çıktığımızda dedik ki acaba burası Hasan Dağı mı dedik ilk Ekecik Dağı'nı görünce. Ama onun Hasan Dağı olmadığını, Ekecik Dağı olduğunu daha detaylı bakınca anladık. Çünkü arka tarafta Hasan Dağı da görünüyor. Ekecik Dağı'nı ve Hasan Dağı'nı ilk kez aynı kadrajda görüyorum. Bunu da sizlerin görmesini sağlıyoruz şu şekilde.
Bugün Bir Yer Bir Araba kanalının bir yer kısmında Karadam Tümülüsü'ndeydik. Evet, farkındayız. Bir yer kısmı biraz kısa olmuş olabilir ama Karadam Tümülüsü bize ilginç geldi. Sizinle de paylaşmak istedik. Karadam Tümülüsü'nden herkese iyi günler diliyorum. Bir an önce ben buradan uzaklaşmak istiyorum. Biraz ürkmüş durumdayım. Görüşürüz.
Ümmühan kaçıyor. Görüşmek üzere.